رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Değerli HanifDer takipçileri, Allah Celle Celaluhu nasip ederse hilali gözetliyoruz. İnşallah nasip olursa bugün teravih namazını inşallah kılacağız. Son olarak Ramazan'ın öncesindeki programımızı yapıyoruz. Demiştik ki bir program yapacağız. Kendimize bir proje çizeceğiz. Kendimize bir plan belirleyeceğiz ve bu plana uyacağız, bu programa uyacağız. Ta ki kötü hasletlerimizi değiştirelim. İnşallah güzel ahlaka, güzel bir terbiyeye bürünebilelim. Biz bu programı yaptığımızda bizde olması gereken iki tane temel olan şart var. Bir tanesine Allah Celle Celaluhu'ya karşı hüsnü zan beslemek. Hatırlayacak olursanız Allah Celle Celaluhu kutsi bir hadiste ne demişti? Ben kulumun zannı üzereyim. Kulum beni nasıl zannediyorsa ben kulumun zannı üzereyim dedi. Yani biz programı yaptığımızda şöyle diyeceğiz. Allah Celle Celaluhu beni bu ayda yaptığım programa muvaffak kılacak. Allah Subhanahu ve Teala bu ayda çizdiğim plana, bu ayda çizdiğim projeye inşallah beni muvaffak kılacak. Ben Allah Azze ve Celle'ye karşı zannımı bu şekilde hüsnü zan olarak besleyeceğim. Ta ki Rabbim beni zannımda ne yapsın? İnşallah güzel bir zanda beni mutlu eylesin. Yine biz ne yapacağız? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de söylediği üzere aleyhissalatu vesselam bir hadiste şöyle söyledi. Allah Celle Celaluhu eşyadaki güzellikleri ve Allah Celle Celaluhu eşyadaki çirkinlikleri yazıp belirledi. Sonra Allah Azze ve Celle o güzellikleri ve çirkinlikleri insanlara beyan etti. Her kim güzel bir şeye niyet ederse ve o güzel bir şeyi işlemezse Allah Azze ve Celle kendi katından bir melek vasıtasıyla o güzel şeye niyet edip ve o güzel şeyi gerçekleştirmeyen kulun hanesine iyilikte bir tane hasene yazdıracaktır. Ama bir kul güzel bir şeye niyet eder ve onu gerçekleştirirse Allah Azze ve Celle o kulun hanesine ondan yedi yüze hatta daha fazla hasene yazdıracaktır. Her kim de kötü bir şeye niyet eder ve o kötü bir şeyi işlemezse Allah Azze ve Celle kendi katından bir meleğe o kulun yine hanesine bir tane hasene yazdıracaktır. Yine bir kul kötü bir şeye niyet eder ve o kötü bir şeyi işlerse Allah Azze ve Celle o kulun, o kulun aleyhine bir tane e, ne yapacak? Kötülük yazdıracaktır. Değerli kardeşlerim, bizler Ramazan'da program yapıp programa niyet ederek hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Velev ki programın üstesinden gelemesek bile bize en az bir tane hanemize sevap yazılacak. Ama eğer program yapar, Ve programın üzerinden gele, üstesinden gelebilirsek Allah Subhanahu ve Teala ondan yedi yüze kadar hatta daha da fazla bize mükafat verecek. Bizim hanemize, lehimizde olacak. İnşallah sevaplar yazacak. Program yapmaktan ne kaybedeceğiz? Hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Kendimize bir plan yapmaktan ne kaybedeceğiz? Hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Hatta yapıp programı çizip o programın üstesinden gelemesek bile yine hanemize sevap yazılacak. O yüzden Rabbimize hem zannımız iyi olacak, Rabbim çizdiğimiz programda bizi başarıya iletecek diye Rabbimize karşı hüsnü zan besleyeceğiz. Hem de program yaptığımızda en kötü ihtimali söylüyorum, en az bir tane ecir kazanmış olacağız. Allah Azze ve Celle program yapıp programında Rabbine karşı hüsnü zan besleyen ve program yapıp programın üstesinden gelip Allah Celle Celaluhu'nun nasip ettiği şekilde inşallahirrahman yedi yüzden hatta daha fazla mükafat kazanmayı Allah Azze ve Celle bize nasip etsin. Son olarak da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesini sizlerle paylaşıyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh söylüyor. Aleyhissalatu vesselam Ramazan'ın hemen öncesinde şöyle dua ederdi. Allahümme ehlilhu aleyna biyumni ve imani ve selamati ve İslam Rabbi ve Rabbukallah. Allah'ım bu ayı üzerimize iman ve eman, İslam ve selamet üzerine doğur. Sevip razı olduğun işlere bizi muvaffak kıl. Rabbi ve Rabbukallah. Benim ve senin Rabbin Allah'tır diye aleyhissalatu vesselam Ramazan'ın öncesinde Ramazan ayı için bu şekilde dua ederdi. Allah Celle Celaluhu bu ayı üzerimize iman ve eman, İslam ve selamet üzerinde doğursun ve bu şekilde geçirmeyi nasip etsin. Sevip razı olduğu işlere bizi muvaffak kılsın. Allahümme amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.